Azıcık kaynatalım dedik.
Dayı nerede?
Bana da zor oldu. Kahvenin önüne gitti.
Kahvenin önünde mi? Vallahi bu sene millet hep avara kahvenin önünde.
Öyle mi?
Şimdi onu diyoruz, aromadan diyoruz. 2 kamyon filan getirelim diyoruz.
He.
Aroma yardımcı oluyor ya.
İki kat.
Bütün köylü diksin diyoruz, bahçeleri çoğaltsın.
He.
Tembel durmasın kahvelerin önünde.
E ama
Mehmet gözün aydın, kim geldi?
kimseler mi?
Araba sizde mi?
Yok, bizim değil.
34.
Ne var Mustafa dayı?
Merhaba.
İyisin.
Kahvenin önünde şimdi filan bahçeleri kuruttular.
Ya işte oturuyorlar öyle diyorum. Gidiyorum ben işte arazideki işleri bitirdin mi? E bitti sayılır. Yoksa he ben geleli herkes kahvenin önünde. Asıl bahçeye gidenler bile.
Ama şimdi bak İbrahim dayım rahatsız sabah.
Ya ben İbrahim dayı için demiyorum genelde.
Tamam da mesela sabah bir gitti, şimdi gayrı gidemez işte, gitti kahvenin önünde oturuyor. Daha bir de bozkıra gitti geldi.
Değil canım.
Bahçeler bıraktılar.
Gördün mü? Bizim sosyete şey işte. Bulguru yemez ama meyreler işte bulgur pilav yeriz hep.
He.
Kabuksuz olduğumuzda zevk almıyoruz.
Gerçi.
İşte iyiyiz.
<laughs> Vay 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 vay. Vay anam vay. Vay.
Şimdi senin dümüre gittik oradan aşağıdan.
Hangi havaya?
Buradan dudu yedik. He, buradan kirazı yedik.
Kirazın dibinde içseniz idi.
Ne?
Su bir su sulu artık.
Belli.
Tarhana mı bozdu beni bilmiyorum. Zaten var ya.
Ya yağlı, çok yağlı yedin.
Aman derdim de yok.
Ne bileyim. Başka neye bozsun tarhana?
Boğazım da pis, boğazım da pek pis.
Vallahi bilmem.
Vallahi pis ya. Tesbih yaşadım, tık tık yağ daha döksen ne dedi.
Ne işte o yağ seni bozan demek ki. Sıcaktı daha. Gerçi 2 gündür esiyor hava, sıcak yok.
Nahal durar yani Selahattin.
Ya sen durma. Resim çekmiyoruz. Filmi çeviriyoruz.
Benim ya nenek hep ağzından mı?
He. <laughs>
<laughs> Şimdi Meryem şuraya gelmişler, oturmuşlar, almışlar.
He. Gördü.
Benim adım yok, ben adım yok, adım yok benim demişim. Amanın şu Kıratlı'nın şu Fatma Happalı vülüveri vülüveri Halil Bağım açmış. Orada konuşurmuşum.
Ay kuzum biz kocadık diyorsun böyle.
Öyle ya.
Gidin gençlere diyor. Da bize asıl kavurmalıklar lazım. Gençleri nasıl olsa buluruz.
İyi gidiveri. Kavurmalıklar yaşayacak. Vay. Vay vay.
Bayağı da çok yaşlı köyde ya.
Ben hele bevliyim.
Camiden aşağıya bile daha gezemedik kimseyi.
Vallahi şimdi evet hava nenen de benimle yaşadı ama ben herkesten kocayım.
Şey, Hiseday'ın karısı yüzü geçkin diyorsun.
O ailen canım ona bak.
Çakır Fatma Alagil var. Şey var, Çatlı'nın aşağı teyzem var. Onunla nasılsı yaşam?
Onlar büyük bendi.
Büyük mü senden?
Tabii.
Tabii işte diyorum, büyükler var.
Ama ben derdi kaç senedir de çekerim Süleyman, Muharrem ben. Ben kaç senedir çekerim.
Hep Mehmet'imin dayımdandır senin dertleri. O zamanlarda.
O öleli neye olmaz?
Bir anlat, canım o zamanlar derdi gördük.
<laughs>
Bir anlatıver bakayım Mehmet'imin dayından bir derdi anlatıver.
Derdi anlayacak durmadan dövüşürdü.
Ne yapardı? Dövüşmeye ver. Mehmet'in dayı şimdi gece kahveden gelirmiş, canı sıkılırmış. Eşeğe salar ağaca gidermiş.
Aman ya git.
Burayı falan ağaç çok diye ağaçlar bitişik dizi döşeyecekmiş imiş.
Şimdi şu ağaçları, ne kadar ağaç varsa hep kendi getirdi geldi. İki eşeği vardı.
İlk akşam giderdi, korku bilmezdi hiç mi?
Kızım dağa giden ha Mehmet'imin geçmiş geçmiş derlermiş, rahatlarlarmış. Onun şeyinden falan tanırlarmış.
Öyledir.
<laughs> Bir de bu şey Ümmü'nün Hasan bir de hizmetkar durmuş herhalde küçükken.
Ha, kumaşa sıçtı mı?
Kumaşa sıçtı.
<laughs>
<laughs> Babam bekçilik yaparmış. Hala girmiş kimse diyor bu köfünün boku bu demiş. Hemen bilmiş vallahi.
Öyleymiş.
Neyse, var mı bir isteğin?
Ne isteyeceğim? Sağlığımız. Sağlık. Ne isteyeceğim ben? Bu sene bilmem İstanbul'a gitsin, bilmem Ankara'ya gitsin.
Nerede rahat ederim dersen oraya geleceksin. Keyfin neresi istersen oraya gideceksin.
Vallahi bilmem. Herkes de bakar. Herkes de bakar.
Ya bakmaya bakma değil. Şimdi şunu söyleyeyim ben sana. Ankara'ya gittiğinde kaç kişi gelir? İstanbul şıngırdaklı aşağının oralar, Ali abinin oralar.
Aşağının oraya varabilir miyim? Girdiğim yer çıktığım yer.
Ya Ali abi de yakın işte.
Olsun.
Zeytinburnu'na gelen giden olur, köylüyle görüşmek çok olur.
Kimse gelmez ulan.
Bilmem bizim yüzyılda bak.
Vallahi.
Yaşlar hep yüzyılı seviyor. Bak ki köylü çok ya.
Çok.
Mümine hala yok mu bak? Mevlüt emmin avradı.
He, he.
Ahmet emmim de pek kalmaz. Ama orada otururken gelen giden de olur konu komşu.
Gider 100 yıl ayı.
Tabii köylü çok. Bırak şey, camda otururken bile gelen giden köylüleri görmesi bile yetiyor onun.
Hı.
Vakit geçiyor orada.
Vallahi
Ahmet emmim de geliniyle oturudur işte. Akşamları oğlu gelirdir. Oturudur kendi başına. Orada bir iki kişi gelse günde. Gelmese bile camdan bak.
benim alın işler mi onunla?
Neyin ile?
Alı da Ahmet'te değil mi alı?
Ne bileyim nazar arabasıyla köpek toplar dururlardı.
Vallahi köpek toplayıp otururlar. Mahallelerin köpek. Gelsin buraya.
Niye?
Doludur köpek.
Ya burada köpek toplayana para veriyorlar mı? Orada parayla toplarlar köpeği.
Öyle. Şimdi Muharrem benim ev kalabalığı, benim yemekler hep koktu. Vallahi bir döküverdim şuraya bir Allah bir yerler bir gör. Köpek dolu.
Yo, Ahmet emmim özel mama alır onlara. Doktoru ayrı. Her bir şey ayrı. Ali abiyle de yakalarlar gelirler.
Daha köpek yemek falan getirivermiş Zeytinburnu'na.
E tabi canım.
Olduğu yer.
Neyse hadi bakayım bize müsaade.
Oldunuz bittiniz mi? Sağ ol.
Ne yapalım işte.
Sağ ol Muharrem.
Herkesi biraz görelim. İleride lazım olur belki.
İyi ha.